Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün sizlerle bir sihirbazlık videosuyla daha karşınızdayım arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi papazım başa alıyorum hemen şöyle. Kapatıyorum arkadaşlar. 1, 2 ve 3. Papazım burada, iyi bakın arkadaşlar. Papazım kıpırdamıyor. <laughs> Evet arkadaşlar. Döndürüyorum tekrar. Burada yine döndürüyorum ben ama tekrardan.
Ama.
Burada değil mi? Bakıyoruz.
Hayır ya.
Burada da değil. Papaz, pardon arkadaşlar, kameram düştü. Papaz gördüğünüz gibi burada arkadaşlar. Şurada. Evet arkadaşlar, tekrar yapıyorum bu videoyu. Şöyle gördüğünüz gibi papazın başı aldım. Hemen tekrar gösteriyorum size şöyle.
Ey arabaya bak be. Gitti.
Şöyle papazı. Evet arkadaşlar, şimdi buradan döndürüyorum papazımı.
Gitti. Gitti.
Şöyle diziyorum tekrar. Papaz burada. Döndürüyorum. Bakın çok yavaş yapacağım.
Dede.
Bence bu sefer bulursunuz arkadaşlar.
Kimden kaçıyorsun dede?
Burada mı? Bu da değil. Bakalım hemen. İnşallah budur arkadaşlar. İnşallah bulmuşsunuzdur. Bu da değil. Papaz buradaydı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu numarayı nasıl yaptığımı merak ediyorsanız o zaman hemen videoya geçelim arkadaşlar. 5 dakika bekletin.
Edebilsin.
Evet arkadaşlar, şimdi videoya geçelim. Öncelikle bize gereken iki tane kart arkadaşlar. Şöyle kart olması lazım.
Aa, lan.
Öncelikle şöyle bir kart olması lazım. Şöyle. Tamam mı? İlla şart olması lazım değil ama şöyle ben bunları kullanmak istedim şu şekilde. Şu üçünü kullanmak istedim. Sinek 5, Sinek 2 ve kupa papazını kullanmak istedim arkadaşlar. İstediğin şeyle yapabilirsiniz. Bunun adı bul karayı al parayı. Bul papazı al parayı işte arkadaşlar. Ben böyle bir isim koydum buna. Normalde bunu köprü başlarında yapan çok düzenbaz var. Evet arkadaşlar, şimdi videomuza geçelim. Hemen arkadaşlar hazırlığımızı yapıyoruz. Bunu şunu değil şöyle koyuyoruz ortaya arkadaşlar. Şöyle ortaya koyuyoruz. Ve şunu şuradan şöyle yapıp döndürmüş gibi yapıyoruz. Aslında bakın iki tane alıyorum, döndürmüş gibi yapıyorum. Burada arkadaşlar, burada çok dikkatli olmanız lazım. Rakip direkt anlar yoksa.
G.
O yüzden çok dikkatli olmanız lazım. Şimdi bunu buradan böyle tekrardan döndürüyorum. Bakın çok kolay bir şey. Bak buradan böyle tuttuğumda zınk, tuttuğumda zınk, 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 zınk. Aslında bakın zınk, bu sinek 2. Ama ben nasıl yapıyorum? Şunu şuradan tutuyorum şöyle zınk. Şuradan kapatıyorum.
Şimdi papaz burada zannediyorlar. Aslında papaz burada. Şöyle yapıyorum. Papaz burada zannediyorlar. Herkesin odağı burada oluyor arkadaşlar.
Aa!
Bir dakika. Şuraya yapıştı gene bu. Arkadaşlar masa çok kötü olduğu için.
Babaanneme deli ediyorlar.
Evet arkadaşlar. Papaz şu anda burada zannediyorlar.
Geliyorlar.
Aslında papaz burada. Papaz burada zannediyorlar. Şimdi bunları karıştırıyorum.
Gel lan, git lan.
Papaz burada zannediyorlar. Bakıyoruz.
Hadi lan.
Aslında papaz buradaydı. Burada değildi arkadaşlar. Şimdi inşallah umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Umarım yapabilirsiniz. Bir kere daha göstermek istiyorum ben size hafızanıza kazımak için. Evet arkadaşlar. Hazırlığımızı tekrar yapıyoruz. Şekil. Şekil yapıyorum. Bakın şöyle. Arkadaşlar anlayın artık. Şöyle bak şu. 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 Ondan sonra kapatıyoruz. Sonra şu. Papazı burada zannediyor rakip. Aslında papaz burada arkadaşlar. Hatta bakalım. Papaz burada. Şimdi karıştırıyoruz. Papaz burada zannediyorlar. Bakıyoruz. Burada zannediyorlar. Bakıyoruz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Umarım ve umarım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup videoyu like atmayı unutmayın. Bir dahaki sihirbazlığın ne olmasını istiyorsanız aşağıdaki yorumlara yazmayı unutmayın. Ben de bulup bunu size ileteceğim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar ve buradaydı.